Bırak beni! Bırak!
Sakinleşene kadar burada bekleyeceğiz.
Aç şu kapıyı! Oktay aç şu kapıyı aç! Aç Oktay! Aç! Allah'ım sen yardım et. Aç şu kapıyı. Aç. Ne yapabilirsin ki bana daha fazla? Ne yapacaksan yap hadi aç.
Sakinleştin mi biraz?
Gururun da yok, hiçbir şeyin yok değil mi senin? Bunlar ne? Senden tiksinen insanı mı izliyorsun sapık gibi?
Ha sen şu haline bir baksana ya Allah aşkına. Benim olmadığım her gün mutsuz olmuşsun sen. Her gün daha da mutsuz. O Savaş mutlu etmeyi becerememiş seni. Ama bak, bu benimle olduğun zamanki halin.
Senin gerçek yüzünü görmeden önceydi. Sevdiklerimi teker teker kaybetmeden önceydi.
Ben kimseye zarar vermek istemedim. Beni bulmaya gelirken aklında öldürmek var mıydı? Yoktu. Sen de biliyorsun artık bir insanın hangi koşullar altında cinayet işleyebileceğini.
Babam hastaydı. Gülümser Hanım'ın kimseye bir zararı yoktu. Tekin Berker'i de sen öldürdün değil mi? Sen öldürdün, suçu Yurdal Sargun'un üzerine yıktın değil mi?
O son halkaydı. İlk halka neydi peki? İlk suçu kim işledi? Suçu kim üstüne aldı? Ha? Beni hapse girmekten kim kurtardı? Adaleti kim yanılttı? Yurdalı, Savaşı hayatımıza kim soktu?
Varile çarptık dedim bana.
Ben sana daha bir sürü şey söyledim. O lanet arabaya dokunma dedim sana. Gibi gittin, yerinden oynattın o arabayı. Sonra ben sana kızınca suçu üstüne aldın. Bir yalan söyledin. Aylarca da o yalanı insanlara söylemeye devam ettin. O zaman engel olsaydın her şeye olabildin mi? Hayır. İçinizde günahsız kimse ilk taşı o atsın. Kim o günahsız ya? Sen misin?
Günahsız değilim. Ama senin gibi soğukkanlı bir katil de değilim. Sen o kızı gördün. Ölüme terk ettin. Sen sonradan katil olmadın. Sen her zaman bir katilmişsin.
Dinle beni.
Yeter sus! Yeter, duymak istemiyorum. Yeter!
Hayır, beni dinleyeceksin.
Yeter! Yeter!
O Savaş öbür taraftan kalkıp gelirmiş ya hani ölürse. Hani dün uf almış da yaralarını pansuman ettirmeye, sana göstermeye gelmiş ya. Ben bunun gerçeğini yaşadım lan. Senin yüzünden öldüm kızım ben. Senin için de geri döndüm.
Ben de yaralarımı göstereceğim şimdi. Bak bakalım. Bak bakalım kim daha çok seviyormuş seni. Gel buraya.
Bırak.
Sesini çıkarma, burada kal. Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.